E örneklem uzay ve P olasılık fonksiyonudur. A B C ikişer ikişer ayrık üç olaydır. P A bir bölü yedi, P B beş bölü sekiz ise P C kaçtır? Buradaki P A artı P B ve P C'nin üçünün toplamı arkadaşlar daima birdir. Dolayısıyla bir bölü yedi artı beş bölü sekiz artı P C eşittir bir diyebiliriz. Paydalarımız yedi ve sekiz, elli altıda eşitleyelim. Bunu sekiz ile diğerini yedi ile. Buradan sekiz artı otuz beş bölü elli altı artı P C eşittir bir gelir. Burası da kırk üç bölü elli altıdır. P C'yi yalnız bırakırsak bir eksi kırk üç bölü elli altıdan cevabımız on üç bölü elli altıdır. Bu da B şıkkıdır. Hilesiz iki zar düz bir zemine atılıyor. Zarların üst yüzüne gelen sayıların birinin diğerinden bir fazla olma olasılığı kaçtır? Yani bir iki olabilir. iki bir, üç iki, iki üç, dört üç, üç dört, beş dört, dört beş ya da beş altı, altı beş. Burada üç, altı, dokuz, on. İstenilen durum ondur. Peki örnek uzayımız nedir? Hilesiz iki zar olduğu için iki defa altıyı çarparsak altı çarpı altıdan örnek uzayımızın eleman sayısı otuz altı. Dolayısıyla olasılığımız on bölü otuz altıdır. Sadeleşirse de beş bölü on sekizdir. Bu şekilde cevabımız C seçeneği. İçerisinde üç beyaz, dört kırmızı ve beş mavi bilye bulunan bir torbadan rastgele bir bilye seçiliyor. Dolayısıyla üç artı dört artı beşten on iki tane bilyemiz var. Örnek uzayımız on ikidir. Bu bilyenin kırmızı veya beyaz gelme olasılığı kaçtır? Kırmızı gelme olasılığı dört tane kırmızı olduğu için dört bölü on iki. Beyaz gelme olasılığı da üç bölü on ikidir. Şimdi burada veya dediği için arkadaşlar P A birleşim B eşittir P A artı P B eksi P A kesişim B formülünü hatırlıyoruz. P A kırmızı gelmesi dört bölü on iki bulduk. Diğeri üç bölü on iki. Bu P A kesişim B de hem kırmızı hem beyaz gelmesi olasılığıdır. Bir bilye her iki renge de aynı anda sahip olamaz. Dolayısıyla kesişimi yoktur. İkisini toplamamız yeterli. Bu şekilde cevabımız D şıkkıdır. Torbamızda üç beyaz, dört kırmızı, beş mavi, toplamda on iki tane top var. Aynı anda rastgele seçilen üç topun her birinin farklı renklerde olma olasılığı kaçtır? Bunu iki farklı yolla yapabiliriz. Birinci yolumuzda arkadaşlar üç beyazdan bir tane, dört kırmızıdan bir tane, beş tane maviden de bir tane seçiyoruz.
Şimdi burada örnek uzayımız neydi? on iki tane top var. üç tane top çekiyoruz. on ikinin üçlü kombinasyonu. Buradan da üç, dört, beşin çarpımı altmış gelecektir. on ikinin üçlü kombinasyonu da iki yüz yirmi gelir. altmış bölü iki yüz yirmiden sadeleştirirsek üç bölü on bir'dir. Peki ikinci yolumuz nedir arkadaşlar? Bir de ikinci farklı bir yolla yapalım. Diyelim ki burada biz beyaz, kırmızı ve maviyi çektik, aldık. Beyaz gelme olasılığı üç bölü on iki. Kırmızımız dört tane ama dört bölü on iki değil, dört bölü on bir. Çünkü aynı anda seçiliyor ve oradaki top sayısı sürekli azalıyor. Mavimiz beş tane. Buradaki olasılığımız beş bölü on. Peki buradaki beyaz, kırmızı ve mavi kendi arasında yer değiştirebilir mi? Değiştirebilir. üç faktöriyel farklı şekilde bunu oluşturabiliriz. Sadeleştirirsek bunlar gidecektir arkadaşlar. beş ile on da sadeleşir. altı bölü yirmi iki gelir. Yine benzer şekilde bu da üç bölü on bir'dir. Cevabımız C seçeneğidir. Şekilde Mert, Serpil ve Sunay'ın kullandıkları tartılar ve her birinin gerçek ağırlıkları verilmiştir. Mert altmış beş kilogram, burada tartısı artı bir ya da eksi bir, az ya da çok ölçebiliyor. Yani Mert için altmış beş kilogram olarak ölçebiliyor, altmış dört ya da altmış altı olacak şekilde ölçülebiliyor. Serpil arkadaşlar altmış dört kilogram, artı iki eksi iki demiş, yani altmış iki ya da altmış altı olarak da ölçebilir. Sunay altmış beş kilogram, artı üç eksi üç demiş. altmış beş artı üç ve altmış beş eksi üç olacak şekilde üç farklı ölçüm yapılabilir. Burada tartılarımız yüzde on olasılıkla az, yüzde on olasılıkla az, otuz olasılıkla tam, altmış olasılıkla da fazla tartabiliyor. Belirtilen üç kişinin her biri birer kez tartılıyor. Herhangi ikisinin ağırlıklarının birbirine eşit çıkma olasılığı yüzde kaçtır? Diyelim ki burada Mert ile Serpil'in ağırlıkları birbirine eşit. İkisi de eşitse arkadaşlar, ikisi de altmış dört altmış dört olabilir. altmış beş olamaz ya da altmış altı altmış altı olabilir. Burada altmış dört altmış dört olabilmesi için mesela bakın burada Mert olduğundan daha az ağırlıkta ölçülmüş. Yani yüzde on olasılıkla az ölçülmüş. on bölü yüz. Sonrasında Serpil altmış dört olmuş. Doğru ölçülmüş. otuz bölü yüz. Buradan çarparsanız arkadaşlar üç bölü yüz gelecektir. altmış altı altmış altı olması için Mert burada ağır ölçülmüş. yüzde altmış olasılık altmış bölü yüz. Diğerinde Serpil de ağır ölçülmüş. Yine altmış bölü yüz gelecektir. Sadeleştirirsek buradan da otuz altı bölü yüz gelir.
Şimdi Mert'le Serpil'in aynı olma olasılığında toplarsanız ne oldu? otuz dokuz bölü yüz olasılık bulduk. Serpil ile Sunay aynı olabilir. Serpil eşittir Sunay diyelim. altmış iki altmış iki olabilir. Başka ne olabilir? altmış dört olamaz, altmış altı olamaz. Bunlarda tek bir durum var. Serpil burada bakın ağırlığından daha az ölçülmüş. Sunay da benzer şekilde. Yani buradaki olasılıklarımız on bölü yüz çarpı on bölü yüzdür. Burada sıfırlar gitsin. bir bölü yüz gelecektir. Burası da ne oldu? bir bölü yüzü aynen yazdık. Sonrasında Mert'le Sunay aynı olabilir mi? altmış dört olamaz. altmış beş olabilir. Burada diyelim ki Mert eşittir Sunay. İkisi de altmış beş olma olasılığı var arkadaşlar. altmış beş olduğunda Mert doğru ölçülmüş. yüzde otuz olasılık. otuz bölü yüz. Sunay da doğru ölçülmüş. Yine bu da arkadaşlar otuz bölü yüz. Çarparsanız dokuz bölü yüz gelecektir. Şimdi Mert ve Sunay ikisi de altmış altı olabilir mi? Bakın burada altmış altı var, diğerinde yok. Dolayısıyla şimdi bunların hepsini toplayabiliriz. otuz dokuz bölü yüz, bir bölü yüz artı dokuz bölü yüz. Hepsini toplarsak cevabımız kırk dokuz bölü yüzdür. Bu da D seçeneğidir. Sadece üç atletin katıldığı bir yarışta A B C atletlerinin yarışı kazanma olasılıkları P A, P B, P C. Bu şekilde eşitlik verilmiş. Burada K sabitini eşitleyelim arkadaşlar. İçler dışlar yaparsak A olasılığı iki K. Buradan P B'miz içler dışlardan üç K'dır. P C'miz de yine içler dışlardan dört K'dır. Başka atlet olmadığı için bu olasılıkların hepsini alır toplarsak bire eşittir. iki K artı üç K artı dört K eşittir bir. Yani dokuz K'mız bir, K dediğimiz bir bölü dokuzdur. Yani P A'yı sorarsanız iki bölü dokuz, P B'miz üç bölü dokuz, P C'miz de dört bölü dokuz. Yarışı A veya B'nin kazanma olasılığı. Yine burada veya demiş. P A birleşim B'yi soruyor. P A artı P B eksi P A kesişim B diyoruz. Kesişim arkadaşlar hem A hem B kazanmasıdır. Böyle bir olasılık yok. Buradan sıfır gelir. P A'mızı iki bölü dokuz bulduk. P B'miz de üç bölü dokuz. Dolayısıyla cevabımız beş bölü dokuzla B seçeneğidir. Hilesiz iki zar düz bir zemine atılıyor. Üst yüzüne gelen sayıların toplamının asal sayı olma olasılığı kaçtır? İki zar dediği için örnek uzayımızı bulalım. Her durumda altı farklı yüz olduğu için altı kere altıdan otuz altı bize örnek uzayın eleman sayısını verir.
Şimdi toplamları asal olacak. iki, üç, beş, yedi, on bir gibi değerler olması gerekir. Ne olabilir? Bunları deneyeceğiz. Toplamlar iki olsun. Bunlar bire bir olabilir. İlk durumumuz geldi. Sonrasında bire iki olabilir. Ya da yerleri değişebilir. ikiye bir olur. bire altıdan toplamı yedi gelir, asaldır. Yerleri değişebilir. Sonra ikiye üç diyebiliriz. Toplamı beştir. üçe iki. ikiye beş deriz. Benzer şekilde beşe iki deriz. Toplamları yedi asaldır. üçe dört yine yedi yapıyor, asaldır. Yerleri değişir. bire dört beş yapar. dörde bir beş yapar. beşe altı on bir. altıya beş de on bir yapar. Bunların hepsini sayarsanız arkadaşlar on beş farklı durum var. Örnek uzayımızda otuz altı elemanlıydı. Dolayısıyla olasılığımız on beş bölü otuz altı. Bunu da üç ile sadeleştirirsek cevabımız E seçeneğidir. D doğrusu üzerindeki yedi tane noktadan iki tane noktayı seçiyoruz. Örnek uzayımız yedinin ikili kombinasyonundan yirmi bir elemanlıdır. Burada özel olarak çember üzerindeki C ve D noktalarından sadece bir tanesini seçmek istiyoruz. C varsa D yoktur ya da D varsa C yoktur şeklinde. Diyelim ki C'yi aldık. A, B, E, F, G. Yani beş tane noktadan bir tane daha seçersek iki tane noktayı seçmiş oluruz. Benzer şekilde burada da beşin birlisi diyoruz. beş artı beşten on farklı durum gelir. E burada örnek uzayımızda yirmi bir elemanlıydı. Dolayısıyla olasılığımız on bölü yirmi birdir. B seçeneğidir. Yukarıdaki renklerin yazılı olduğu kartlar bir torbaya atılıyor. Rastgele bir kart çekiliyor. Çekilen kartta yazılı rengin P bir, P iki, P üç gibi olasılıkları vardır diyor. Bunları küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Baş harfinin M olma olasılığı mavi ve mor olduğu için iki durum. Toplamda altı tane kartımız var. iki bölü altı. beş harfli bir kelime olma olasılığı yeşil ve siyah olduğu için iki tane var. Yine iki bölü altı. İçinde A harfi olma olasılığı mavi, siyah ve sarı. Burada da üç bölü altı olasılık. Yani iki tanesi birbirine eşit. P üç diğerlerinden büyüktür. Cevabımız B şıkkı. Özdeş on beş tane top aşağıdaki beş bölmeye yerleştiriliyor. Her bir bölmede en azından bir tane top olmak şartıyla bölmelerdeki top sayılarının soldan sağa doğru aritmetik bir dizi oluşturma olasılığı kaçtır?
Burada her bölmede en azından bir tane top var. Buna dikkat ediyoruz. Aritmetik dizi dediğine göre on beş tane topu bir, iki, üç, dört, beş şeklinde ya da beş, dört, üç, iki, bir şeklinde yerleştirebiliriz. Veya hepsinde eşit sayıda olabilir. üç, üç olacak şekilde on beş topu yerleştirebiliriz. Yani bu şekilde üç farklı durum var. Peki örnek uzayımız kaç elemanlı? Yani toplam durum kaç farklı şekilde olabilir? Buna bakıyoruz. Birinci kurala bakarsanız burada diyor ki en az bir nesne olduğunda n eksi birin r eksi birlik kombinasyonu. N'imiz on beş, R'miz de burada arkadaşlar beş bölme. Dolayısıyla on beş eksi birin beş eksi birlisi. Yani on dördün dörtlü kombinasyonu. İstenilen durum da üçtü. Tüm durumlarda bulduğumuza göre bu şekilde cevabımız E seçeneği. Kitapta burada C şıkkı olarak verilmiş arkadaşlar. C şıkkı olabilmesi için ikinci kurala bakarsanız en az bir nesne demeseydi, yani bazılarında sıfır tane olabilseydi ikinci kural geçerli olurdu. O zaman da n artı r yani on beş artı beş eksi birin beş eksi birlisi yani on dokuzun dörtlü kombinasyonu olurdu ve cevabımız o zaman C olurdu. Ancak bu en az bir top dediği için arkadaşlar cevabımız E seçeneği olacak şekilde güncelleyebilirsiniz. Matematik öğretmenimiz metinden A ve B kutularından rastgele birer tane top çekmesini istiyor. Buradan çektiğine N diyor, buradan çektiğine de M diyor. Burada N'in M'li kombinasyonlarının ondan büyük çıkma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi N üç farklı şekilde seçilebilir. M de üç farklı şekilde. Dolayısıyla burada dokuz farklı kombinasyon yapılabilir. Örnek uzayımız dokuz elemanlı. Şimdi arkadaşlar beş için deneyelim. beşin birli kombinasyonu beştir. ondan büyük değildir. beşin ikilisi ondur. ondan büyük değildir. beşin üçlüsü ondur. Yine ondan büyük değil. altının birlisi altıdır. ondan büyük değil. altının ikilisi on beştir. ondan büyüktür. altının üçlüsü yirmi olacaktır. Yine ondan büyüktür. Son olarak A'dan sekiz seçelim. sekizin birlisi sekizdir. Olmaz. sekizin ikilisi yirmi sekizdir. Bu olur. sekizin üçlüsü elli altıdır. Bu da ondan büyüktür. Yani bizim işimize yarayan bir, iki, üç, dört farklı durum var. E burada örnek uzayımızda dokuz elemanlı olduğuna göre olasılığımız dört bölü dokuzdur. Bu da E şıkkıdır.
Hilesiz iki zar aynı anda havaya atılıyor. Buna göre üst yüzüne gelen sayıların toplamlarının beş veya altı olma olasılığı kaçtır? Yine veya dediği için formülümüzü yazalım. P A birleşim B'yi soruyor. P A artı P B eksi P A kesişim B. Burada A dediğimiz toplamlarının beş gelmesi olayı. B dediğimizde toplamları yedi gelecek. E, toplamları hem beş hem yedi gelemez. Dolayısıyla burası sıfırdır. beş gelme olasılığı. İki zar aynı anda havaya atılıyor ve toplamları beş geliyor. Burada örnek uzayımızı bulalım. İki tane zar olduğu için altı kere altıdan otuz altı durum. E, toplamlarının beş gelmesi bir dört, dört bir, iki üç ya da üç ikidir. Yani dört durum. Dolayısıyla P A olasılığımıza dört bölü otuz altı diyebiliriz. B olayı arkadaşlar yedi gelmesi dedik. Burada da bir altı, altı bir, iki beş, beş iki, üç dört ve dört üçtür. Burada da toplamda altı durum var. altı bölü otuz altı. İkisini toplarsak on bölü otuz altıdır. Bu da iki ile sadeleşir ve cevabımız beş bölü on sekiz gelir. A seçeneğidir.